Ben Simirna Ayaz. Çağla, seni çok özledik. Senin bir an önce okula gelip senin tekerlekli sandalyeyle okula gelmeni değil, yürüyerek gelmeni istiyoruz. Seni çok seviyoruz.
Ben Nil Uysal. Çağla, seni çok özledik. İyileşip seninle oynayıp artık tekerlekli sandalyeden kalkmanı istiyoruz. Kalktığında seninle koşup oynamak, elinden tutup koşarak oynamak istiyoruz. Seni seviyorum.
Merhaba, ben Eyüp Ali Tekin. Çağla'yla beraber her şeyi yapmak istiyorum. Bir an önce tekerlekli sandalyeden kalksın ve beraber yürüyelim istiyorum. Yuvarlanıp oynayalım istiyorum. Onunla beraber her şeyi yapalım istiyorum. Çağla, seni çok seviyoruz. Bir an önce gel.
Merhabalar, ben Seval Öğretmen. Bu Öğretmenler Günü benim için biraz e, buruk geçti. yirmi dört Kasım'da öğretmen bütün çiçeklerini görmek ister. E, benim sınıfımda yirmi iki tane çiçeğim var. E, ama bir tanesi maalesef e, bir buçuk aydır hastanede. Çağla'nın aramıza döneceğine inanıyorum. Çünkü bütün çocuklarımla birlikte biz her gün Çağla'ya e, sarılır gibi enerjimizi yolladık hastane süreci boyunca. E, ve öyle iyileştiğini biliyoruz. E, bu süreci güzel atlatacağımızı biliyorum. Çağla da koşacak, teneffüslerde düşecek, öğretmenim canım yandı diyecek. E, biz de onun o küçücük parmaklarını, o küçücük dizini öperek iyileştireceğiz. E, herkesin de desteğini bekliyorum. E, tüm çocuklar, dünyanın tüm çocukları e, asla ve asla e, hasta da olmasınlar, üzülmesinler de. E, hepsi sevinerek parklarda, bahçelerde, çim alanlarda, çocuklarımın dediği gibi çim alanlarda koşup oynasınlar. Çağla'yı çok seviyorum.
Çağla'cığım, arkadaşlarından sana bir sürpriz var. Senin için özel bir video çekmişler. Birlikte izleyelim mi?
Olur.
Hadi.
Seni çok özledik. İyileşip aramıza yürüyerek katılmanı bekliyoruz.
Ben Simirna Ayaz. Çağla, seni çok özledik. Senin bir an önce okula gelip senin tekerlekli sandalyeyle okula gelmeni değil, yürüyerek gelmeni istiyoruz. Seni çok seviyoruz.
Ben Nil Uysal. Çağla seni çok özledik. İyileşip seninle oynayıp artık tekerlekli sandalyeden kalkmanı istiyoruz. Kalktığında seninle koşup oynamak, elinden tutup koşarak oynamak istiyoruz. Seni seviyorum.
Merhaba, ben Eyüp Ali Tekin. Çağla'yla beraber her şeyi yapmak istiyorum. Bir an önce tekerlekli sandalyeden kalksın ve beraber yürüyelim istiyorum. Yuvarlanıp oynayalım istiyorum. Onunla beraber her şeyi yapalım istiyorum. Çağla, seni çok seviyoruz. Bir an önce gel.
Güzel söylemiş. Eyüp Ali de hep yuvarlanmak istiyor seninle.
Merhabalar, ben Seval öğretmen. Bu Öğretmenler Günü benim için biraz e, buruk geçti. yirmi dört Kasım'da öğretmen bütün çiçeklerini görmek ister. E, benim sınıfımda yirmi iki tane çiçeğim var. E, ama bir tanesi maalesef e, bir buçuk aydır hastanede. Çağla'nın aramıza döneceğine inanıyorum. Çünkü bütün çocuklarımla birlikte biz her gün Çağla'ya e, sarılır gibi enerjimizi yolladık hastane süreci boyunca. E, ve öyle iyileştiğini biliyoruz. E, bu süreci güzel atlatacağımızı biliyorum. Çağla da koşacak, teneffüslerde düşecek, öğretmenim canım yandı diyecek. E, biz de onun o küçücük parmaklarını, o küçücük dizini öperek <laughs> iyileştireceğiz. E, herkesin de desteğini bekliyorum. E, tüm çocuklar, dünyanın tüm çocukları e, asla ve asla e, hasta da olmasınlar, üzülmesinler de. E, hepsi sevinerek parklarda, bahçelerde, çim alanlarda, çocuklarımın dediği gibi çim alanlarda koşup oynasınlar. Çağla'yı çok seviyorum.
Ben de çok özledim sizi arkadaşlarım. Sizinle birlikte koşup oynamak istiyorum ben de. Umarım bunları hızlıca yapabilirim.
Merhaba, Sevtap Aksoy Tunç, S M A tip iki hastası Çağla Deniz Tunç'un annesiyim. Çağla on üç aylıkken S M A tip iki teşhisi aldı. Şu anda sekiz yaşında ve tedavi olabilmek için Zolgensma isimli ilaca ulaşmaya çalışıyoruz. Bu ilaç Dubai'de sadece yirmi bir kilo hastalara, S M A hastalarına verilen bir ilaç. Sebeple de valilik izinli bir kampanya başlattık. S M A hastalığı e, genetik geçişli bir kas hastalığı. Tip iki S M A hastaları yürüyemiyor. Bu yüzden de e, tip iki olarak nitelendiriliyor. Çağla da dediğimiz gibi on üç aylıkken teşhis aldı ve S M A tip iki hastası olarak teşhislendi. Çağla'nın kampanyası on yedi Aralık iki bin yirmi üç tarihinde başladı ve geçen on bir aylık süre içerisinde, e, toplanması gereken bir milyon sekiz yüz yirmi bin doların yüzde seksenlik dilimini topladık. Burada, e, herkesin desteği için çok teşekkür etmek istiyorum. Ancak yüzde yirmilik bir dilimimiz açıkta kaldı. bir milyon sekiz yüz yirmi bin doların yüzde yirmilik dilimi de, e, takriben on beş milyon Türk lirasına, e, tekabül ediyor. E, bunu toplamak için de, e, hepinizden destek bekliyoruz. Bizim valilik iznimiz on yedi Aralık iki bin yirmi dört tarihinde bitecek. Çağla sekiz yaşında olması dolayısıyla bu ilacın kriteri, ana kriteri olan yirmi bir kilo sınırının çok yakınında. E, büyüdüğü için, e, kilo alma eğiliminde de olduğu için Çağla'mızı yirmi bir kilo sınırını aşmadan önce parayı toplayıp Dubai'ye götürmemiz ve tedaviye aldırmamız gerekiyor. E, eğer böyle bir şey, e, söz konusu olmaz ise Çağla tedavi hakkını kaybedecek. Asıl, e, bizim problemimiz Çağla'nın yirmi bir kilo sınırını geçmeden önce kampanyamızı bitirmek. Bu ilacın, e, aslında bakarsanız tedavi başarı oranı yüzde doksan sekiz olarak lanse ediliyor. Fakat tedaviye alan pek çok çocuğumuzda gördüğümüz, e, başarı oranı yüzde yüze yakın. E, Çağla da bu tedaviyi aldığında, e, ayağa kalkacak. E, şu anda kendi kendine yetemeyen, e, Çağla, e, kendi kendine yetebilir, e, hale gelecek. Ve, e, bu kampanya ile birlikte Çağla sağlığına kavuşacak. E, bu kampanyada, e, bittikten sonra, Çağla ilacı aldıktan sonra, e, tekrar bir, e, kampanya ya da sürece ihtiyaç duymayacağız. Çünkü ilacı alması yeterli olacak. İlaç tek doz ve, e, damar yoluyla bir saat içerisinde maksimum, e, damardan enjekte edilen bir ilaç. E, tedaviyi aldıktan sonra, e, Çağla ekstra bir ilaca ihtiyaç duymayacak. E, sadece bizim burada aile olarak yapacağımız onu, e, yoğun bir şekilde fizik tedavi, e, terapilerine, e, götürmek, e, bu konuda, e, onu desteklemek ve bir an önce, e, ayağa kalkıp bağımsız bir şekilde, e, daha rahat bir şekilde hareket etmesine destek olmak olacak. Ee, ne kadar acı olsa da bir anneye sorulabilecek en zor sorulardan biri ki biz bununla çok fazla karşılaşıyoruz. Peki bu süreç içerisinde Çağla'ya herhangi bir şey olursa, e, toplanan para ne oluyor? E, bunu en başından beri, e, biz her sorana, e, tek tek anlatıyoruz. Çok zor bir durum ama Allah korusun, e, biz olacağını da hiç düşünmedik, düşünmek de istemiyoruz. Toplanan para aslında yerini buluyor. Valilik tarafından ihtiyacı olan, S M A kampanyası olan, e, ya da, e, farklı bir, e, rahatsızlık dolayısıyla hasta olan çocukların kampanyalarına aktarılıyor.
Aslında Çağla yalnız değil. Çağla'nın bir de ikizi var, Damla. Ee, onlar hayatlarını birlikte e, başladılar e, benim karnımda ve e, sonrasında da hayatta her şeyi birlikte yapmaya ve e, bir arada yürütmeye çalıştılar. Fakat belli bir noktadan sonra Çağla'nın yürüyemiyor olması Damla'nın üzerinde çok büyük bir yük oluşturdu. Ee, Çağla'nın özelinde Damla da hayattan çok fazla geri kaldı ve artık Damla'nın da hayattan geri kalmasını istemiyorum. Onun da e, kendi bireyselliğini, bağımsızlığını kazanmasını istiyorum. Ve bu yüzden e, Çağla'nın kampanyasına e, sizlerden e, destek bekliyorum. E, burada yapacağınız destek sadece Çağla'nın ayağa kalkması olmayacak, aynı zamanda Damla'nın da bağımsız bir birey olarak e, önüne bakmasına, hayatına devam etmesine bir vesile olacak aslında. Dolayısıyla da hepinizden desteklerinizi bekliyorum.
İstemek. Az çok demeden gönlünüzden ne koparsa lütfen Çağla'mıza destek olun. Türk Anneler Derneği Başkanlığı'nda düzenlenmiş olan kampanyamıza sizlerden destek istiyoruz. Burada bulunan, kermeste bulunan ürünlerimizden satın alarak da Çağla bağışta bulunabilirsiniz.
Tamam. Fotoğraf çekmedim zaten.
Sen Ovay'ın mi oturuyorsun? Hiç bana yabancı gelmiyor. Ovay'ın teyzelerinde falan mı oturuyorsun? Ortaklarda.
Tarlamdaki adın kızı
Dilova'da.